I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. I'm a motherfucking beast. Beast. I'm a motherfucking beast. When the sun rises, I wake up and chase my dreams.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere spor çantamda ne var videosu çekeceğim. Biliyorsunuz buraya geldiğim zaman Gold Gym'e yazıldım ve yaklaşık bir haftayı devirdik. Burada Gold Gym'e ücretsiz olarak gidiyorum bu arada. Çok sevindirici bir haber benim için. Şu an oturduğum apartmanın Gold Gym ile anlaşması varmış. Bu yüzden Gold Gym'e gittiğim zaman herhangi bir ücret ödemiyorum. Tabii şimdi soruyor olabilirsiniz, abi Gold Gym'in ücretleri ne kadar diye. Benim gittiğim salon Virginia'da bulunan Fredericksburg diye bir şehir var. Oradaki Gold Gym ve sorduğum zaman bana 80 dolar gibi bir fiyat söyledi. Ama biliyorum bazı eyaletlerde çok daha ucuz. Ben de anlamadım. 80 dolar çok pahalı geldi bana da. Ama sanıyorum diğer eyaletlerde 50 ya da 40 dolar arası bir şey olacak Gold Gym'in aylık ücreti. Ve şu an lafı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Size spor çantamda ne olup ne olmadığını göstereceğim. Ve şunu da unutmadan söylemek istiyorum. Nike Türkiye'ye buradan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bana şöyle bir ayakkabı yolladılar arkadaşlar. Nike'ın training ayakkabısı. Metcon diye geçiyor. Metcon 3 bu. Çok güzel bir ayakkabı. Çok rahat bir ayakkabı özellikle. Zaten dış görünüşü gördüğünüz gibi harika bir şey. Ben bunu Amerika'daki Nike Store'dan aldım arkadaşlar. Siz de aşağı link bırakacağım. Eğer bu ayakkabıyı almak istiyorsanız da o linkten inceleyip bakabilirsiniz. Ama benim kişisel düşüncemi istiyorsanız gerçekten rahat bir ayakkabı. Zaten training olarak da geçiyor. Şurada training yazısını görebilirsiniz. Spor salonu için gayet güzel bir ayakkabı. Çok rahat. Gördüğünüz gibi bağcıkları var. Bunda da şöyle bir olayı var. Naylonumsu bir şey var burada ama giydiğiniz zaman tak diye oturuyor. Hiçbir zaman oynamıyor. Hani deadlift, squat gibi hani hareketleri yapıyorsanız biliyorum gymlerde çok fazla ayakkabı eskiten arkadaşlar oluyor. Ayakkabıları patlayan arkadaşlar oluyor. Ben şu an buraya geldiğim zaman ilk hafta içerisinde deadlift de yaptım, squat da yaptım, lunge hareketleri de yaptım. Hani şu eğilip bükülebilecek hareketlerin hepsini yaptım. Ama dediğim gibi bir sıkıntı çıkartmadı şu an için. Çok da kullanışlı olarak kullanıyorum. Almak isterseniz aşağı linkini bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ve sonra Nike'dan yaptığım diğer alışverişleri göstereceğim sizlere. Şöyle bir tayt aldım arkadaşlar. Biliyorum spor salonunda tayt görmek böyle çok alışık olduğumuz bir şey değil. Ama direkt taytı giymeyeceğim tabii ki. Şöyle bir tayt aldım. Bu da biliyorsunuz eklemleri destekleyen bir şey. Öyle bir özelliği var bu taytın. Hani sürekli squat ya da deadlift eğilip kalktığımız zaman böyle hani buradaki eklemleri biraz destekliyormuş sözde bu Nike. Bilmiyorum, ben bunu daha hiç kullanmadım. İlk defa bugün kullanacağım. Ama çok sıkı. Hani sıktığı için de destekliyor olabilir. Böyle kumaşı çok yoğun bir kumaş. Ve sonrasında da arkadaşlar şöyle Nike bir tişört aldım. Nike Pro. Bu gerçekten harika. Bunu çok sevdim gerçekten. Ve hiçbir zaman da terletmiyor. Havalanıyor yani. Bazen görüyorum. Hani tişört alıyorsunuz, atlet alıyorsunuz ama atletler üzerinizde terliyor, yapışıyor üzerinize. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Ben bunu daha önceden kullanmıştım. İlk haftamda sürekli bunu giydim. Tayt'ı giymedim. Tayt'ı bugün giyeceğim. Onun dışında şöyle de bir şortum var arkadaşlar.
Bu şortu da şöyle tight'ın üstüne giyiyorum. Yani tight giydiğim zaman arka taraf çok fazla sırıtmasın, insanlar gay demesin diye. <laughs> Öyle bir algı var ya. Ona dayanaraktan ben de şöyle bir üstüne şortumu giyiyorum. Bu şortla gayet de klas durduğunu düşünüyorum şimdiden. Spor salonuna gittiğim zaman zaten bunları giyeceğim. Size videomu da çekeceğim. Bir antrenman yaparız bakalım bugün Sırp arkadaşla birlikte. Şöyle Nike spor çantam var. Bu spor çantayı da spora giderken şu an kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar spor çantamda şu an bunlar var. Bir de yanıma bir havlu alıyorum. Havlumu da ekliyorum. Havlu, su ve şu gördüğünüz ürünlerin hepsi oluyor spor çantamda. Fakat Gold Gym'de şöyle bir güzellik var. Genelde insanlar bazıları havlulu çalışıyor, bazıları havlusuz çalışıyor. Havlusuz çalıştığınız zaman, antrenmanı yaptığınız zaman o bench press'in üzerinde kalan terinizi silmek için size böyle fıs fıs gibi bir şey veriyorlar. Onu fıs fıslayıp silebiliyorsunuz. Bir de yanınıza su getirmenize gerek kalmıyor. Çünkü Gold Gym'in içerisinde ücretsiz olarak suyunuzu da içebiliyorsunuz. Onun bir makinesi var, basıyorsun böyle su fışkırıyor, oradan içebiliyorsun. Şu an bunlar var arkadaşlar. Zaten çok ağır değil. Ayakkabı bu arada çok hafif. Gayet hafif bir ayakkabı. Benim için hafif olması çok önemli. Çünkü ayakkabı ağır olduğu zaman çok çabuk yoruluyorum. Kendimi öyle hissediyorum. Zaten koşu ayakkabıları gibi değil. Birazcık daha hafif bir ayakkabı. Zaten alırsanız görebileceksiniz arkadaşlar. Ben şu an gayet memnunum ayakkabımdan. Bu şekilde şimdi spora gidelim. Gold Gym'de de şöyle kısa bir antrenmanımı size göstereceğim. Sonra da videoyu bitireceğiz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bay bay.
You could be my woman.